Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Assetto Corsa araba yaması nasıl yapılır ve arkadaşlar e, map nasıl yüklenir arkadaşlar. Bunu göstereceğim arkadaşlar, kısa bir video olabilir. Hemen arkadaşlar Assetto, dur pardon. Assetto Corsa ne mod olsun mesela Porsche Assetto Corsa araba mod yazalım buraya. Zaten burada çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun da linkini ben bırakırım aşağıya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan istediğinizi seçin arkadaşlar. Mesela şu olabilir. Buna basın arkadaşlar. Tamam. üç tasarımı çok güzel işte, bende var şu an. Evet. Arkadaşlar buradan indir diyoruz. Ondan sonra indirdikten sonra arkadaşlar böyle bir şey gelebilir sizde. Yani ben de böyle geldi ama size gelmiyor. Yine de indir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen onu indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şunu bırakın. Porsche modunu indirdik arkadaşlar. Şunu kapat. Böyle bir şey geldi arkadaşlar. Bunu boş verin. Oyunlar diyoruz ben de. Assetto Corsa'nın üstüne gelip arkadaşlar dosya konumunu aç diyoruz. Burada arkadaşlar Content, Content yazar sizde. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan zaten gördüğünüz gibi Cars. Bunu alıp arkadaşlar buraya atıyoruz. Hemen yüklensin. Evet. Arkadaşlar ben de böyle diyor ama size demeyecek. Eldeki dosyayı bir dakika. Evet. Eldeki dosyayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Porsche buraya geliyor. Evet arkadaşlar, Porsche böyleydi. Şimdi arkadaşlar bir diğer harita map'imize geçelim. Buraya geri geliyoruz arkadaşlar. Dur hatta ben buranın linkini kopyalayayım. Açıklamada bırakırım zaten. Yapıştırayım. Şimdi Assetto Corsa Map Mod. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben burada girmişim. Yok pardon. Bu arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçin. Mesela bu. Buradan arkadaşlar Download'a basıyorsunuz. yüz yirmi yedi megabayt değil mi? Bunu da arkadaşlar indiriyorsunuz. Ben de indirim.
Neyse arkadaşlar, bu indikten sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, map'imiz indi. Şimdi arkadaşlar üst tıklıyoruz. Bir dakika. Böyle bir şey geldi arkadaşlar. Oyunlar. Tekrar dosya konumu diyoruz. Aynı. Content Tracks diyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tüm şeyler burada. on yedi tane harita varmış. Bunu buraya atıyoruz. Hemen yüklensin o da. Devam. Ve yüklendi. Kapatalım. Sesi kısalım. Hemen Assetto Corsa'mıza girelim. Açılsın oyunumuz. Bir beş dakika açılır. Bekliyoruz. Yine bekliyoruz. Evet. Oyunumuz açıldı. Şu an yükleniyor. Bu arada arkadaşlar orijinal değil. Crack indirdim arkadaşlar. Oyun hoşuma gitti. Ee, satın almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. <coughs> Evet, açılıyor. Arkadaşlar benim sistemim de iyi bir sistem değil yani. Ben söyleyeyim işte Intel Core i üç yani dört bin beş yüz U bayağı bir eski işlemci. bir yetmiş G Z M var. Bir, ne bir yetmiş ya? Pardon pardon ben size eski sistemi söylüyorum. Hadi arkadaşlar hakkında bölümünde yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen drive diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş. Porsche. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Beyaz, mavi. Mavi ideal. Evet. Sonra select track diyelim. Neydi bizim arkadaşlar şeyin adı? İleri bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buydu herhalde. Evet.
Tıklıyoruz. Start diyoruz. Arkadaşlar ben de açılmayabilir çünkü oyun bir haftadır iki üç gün, yani bugünden itibaren <coughs> kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine hata verdi. Bunun sorununu anlamadım arkadaşlar. Ben kısa sürede arkadaşlar onu da anlayacağım. Neyse arkadaşlar, bir daha deneyelim isterseniz. Evet. Evet arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuyor. Hemen çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Arkadaşlar yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar challenge ve arkadaşlar sormak istediğiniz soruları yorumlara yazın arkadaşlar. Oradan seçip öyle bir tarz video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.